Bir web sitesinin arayüzünü hazırlarken eskiz, eskiz aşamasında veya sketch aşamasında kullanabileceğimiz uygulamalardan bir tanesi de Pidoco. Pidoco web tabanlı bir uygulamadır. Her şey şu anda ekranda da görmüş olduğunuz pidoco nokta com internet sitesi üzerinden yaparız. Ücretsiz deneme versiyonunu kullanarak Pidoco hakkında daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Burada benim oluşturmuş olduğum hesapla örnek olarak giriş yapıyorum. Ana sayfadaki My Prototype butonuna tıkladığımızda bu siz giriş yaptıktan sonra sizin oluşturmuş olduğunuz klasörler veya bu klasör içerisindeki sayfalar gibi birçok detayı burada görebiliyorsunuz. Bunlardan herhangi birini düzenlemek istediğinizde mouse üzerine sürükleyip sol tarafta açılan Options butonuna tıklayıp Open in New Window penceresini tıklayarak, butonunu tıklayarak bu belgenin yeni bir pencerede açılmasını sağlayabilirsiniz. Adobe Proto'ya benzer bir yapısı var. Sol tarafta birçok nesnenin sketch, e, görselleri var burada. Bunların herhangi birini alıp çalışmanız içerisine sürüklediğinizde bunu boyutlandırabilir veya içerisine gelebilecek nesneleri yine Options butonuyla da düzenleyebilirsiniz. Devamlı olarak internete bir bağımlılık gerektirdiği için Pidoco'nun web uygulamasını kullanmak yerine Adobe Proto'yu kullanabilirsiniz.